Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere canlıların temel bileşenlerine giriş yapacağım ve tabii ki inorganik maddelerden suyu arkadaşlar anlatacağım. Canlıların temel bileşenleri, başlayalım o zaman. Canlılar iki temel grup maddeden oluşur. Bunlardan biri organik, biri de inorganik maddeler olmak üzere. Arkadaşlar inorganik maddeler ki bunlara inorganik bileşikler adını da veriyoruz tabii ki. Neler var? Su var, asitler var, bazlar var, tuzlar var ve mineraller var. Organik bileşikler arasında neler var peki? Karbonhidratlar, lipidler, proteinler, enzimler, vitamin, nükleik asit, ATP ve hormonlar şeklinde arkadaşlar sıralayacağız. Bunları birlikte değerlendirmiş olacağız. Arkadaşlar inorganik madde nedir? Peki neye göre arkadaşlar bir maddeye organik ya da inorganik ifadesini kullanıyoruz? Öyle ya. İnorganik madde şudur arkadaşlar. Genellikle yapısında karbon ve hidrojen atomlarını bir arada bulundurmayan bileşiklerdir. Ve canlılar inorganik maddeleri kendileri ne yapamazlar? Sentezleyemezler. Bütün canlılar tarafından bu maddeler ne yapılır? Vücudun dışından doğal olarak hazır alınırlar. İnorganiğin kuralı, yani karbon ve hidrojeni bir arada bulundurmayacak madde. İkincisi canlılar tarafından dış ortamdan hazır alınmış olacak. Yani buradan da şunu anlamamak gerekir. Her dışarıdan hazır alınan madde inorganiktir. Hayır, öyle diyemeyiz. Mesela biz insanlar besin maddelerimizin tamamını dışarıdan hazır alıyoruz netice itibariyle. Canlıların yapısına katılanları ve metabolizmayı düzenleyenleri vardır inorganik maddelerin. Öyle ya, biz vücutta hangi amaçla kullanıyoruz aslında sorumuz arkadaşlar buydu. Hücresel solunum ve fermantasyon tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılmazlar. Biliyorsunuz canlıların ortak özelliklerini anlatırken söylemiştim. Metabolik enerji üretimi bütün canlılarda ortaktı ve orada metabolik enerji elde etmek amacıyla organik besin maddelerini vücut parçalar, yıkar ve ondan da ATP enerjisi elde eder. Ancak arkadaşlar biz bunları solunum ve fermantasyon adını verdiğimiz süreçle yıkıma uğratamıyoruz. Yani bunlar ya vücutta yapıya katılıyor, mesela kalsiyum gibi ki inorganik maddedir, kemiklerin yapısına katılır ve bunu biz solunumda enerji verici olarak kullanamıyoruz. Ancak düzenleyici olarak görev alanları da var insan vücudunda. Sindirime uğramazlar. Zaten küçük maddeler doğrudan hücre zarından geçerek ne yapabilir bunlar? Kana karışabilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada antiparantez bilgi, hemen bir bilgi vereyim. Şu benim görselimin üzerinde bir kutucuk içerisinde bir bilgi var. Son derece önemli.
Canlı organizmalarda bulunan yaklaşık olarak 25 element var arkadaşlar. Dolayısıyla bu 25 elementin yaklaşık %96 üçünü oksijen, karbon, hidrojen ve azot oluşturuyor. Burada şu soru çok önemli. Buradaki arkadaşlar 4 elementin vücudun yapısına katılma oranı çoktan aza doğru nasıl sıralanır sorusu. Vücudumuzda en çok ki %65 oranında oksijen bulunuyor. Sonra karbon %18,5 gibi, hidrojen %9,5 gibi ve azot da %3,3 gibi bulunuyor. Yani bu değerleri birebir bilmezseniz bile unutmayın arkadaşlar, oksijenin karbondan daha fazla, karbonun hidrojen, hidrojenin de azottan daha fazla bulunduğunu insan vücudunda bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki gelelim inorganik maddelerimizden ilki su. Su nedir? Su nedir sorusunun cevabı genelde şöyle cevap veririz arkadaşlar. Deriz ki su hayattır deriz. Peki neyden dolayı su hayattır arkadaşlar? Yani suyun hayati önem taşımasının sebepleri nelerdir? Şimdi bunları bir sıralayalım. Arkadaşlar su iki hidrojen ve bir oksijen atomunun kovalent bağ ile birleşmesi sonucu oluşan bileşiktir bildiğimiz gibi. Ve yapısı da karbon taşımamaktadır. Dolayısıyla da inorganik bir maddedir. Su molekülleri birbirine hidrojen bağlarıyla bağlı olup polar özelliktedir. Yani bunlar arkadaşlar iyi bir çözücüdür. Su az sonra bahsedeceğiz zaten. Ve iki su molekülü birbirine hidrojen adını verdiğimiz bağla bağlanıyor. Az sonra bu oluşan bağdan ötürü bir kuvvet oluşuyor ikisi arasında. Buna kohezyon kuvveti diyeceğiz arkadaşlar. Canlıların yapısındaki su oranı genellikle %65 ile 70 civarında olup canlıdan canlıya bu oran farklılık gösterebilir arkadaşlar. Hücrelerin içerdiği su miktarı hücrelerin yaşına, fonksiyonuna, bulunduğu doku çeşidine ve canlı türüne göre değişiklik gösterebilir. Mesela birkaç örnek verelim. Öyle ya dedik hani her ne kadar %65-70 genel bir değer olsa da farklılık da gösterebiliyor. Mesela su bitkilerinin hücrelerindeki su oranı %98'e kadar çıkarken bitki tohumunda spor ve bakteri endosporlarında bu oran %15'in altına da düşebilmektedir arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle her hücrede su oranı birbirine eşit. Hayır, ancak genelleme yapabiliyoruz burada. Mesela insana ait beyin hücrelerinde embriyonik dönemde yaklaşık %85, yeni doğanda %75, yetişkinlerde %65, 60 pardon ve yaşlılarda %50 oranında su bulunmaktadır.
Buradan şunu anlıyoruz aslında. Bir insan dünyaya geldiğinde vücudu yaşlandıkça vücuttaki su tutma kapasitesi, yani su oranı ne oluyor? Azalıyor demektir arkadaşlar. Belki de yaşlılığın kuralı budur. Yani sırrı bundan saklıdır diyebiliriz aslında. Yetişkin insanlarda kan plazmasının %90'ı suda oluşurken kemik dokunun yaklaşık %20'si suda arkadaşlar, sudan oluşmaktadır. Yani gördüğünüz gibi vücudumuzda bulunan dokuların da içerdikleri su oranları birbirinden farklıdır arkadaşlar anlamını taşıyor. Peki arkadaşlar, suyun canlılar için önemi ile ilgili neler söyleyebiliriz? Bir kere su polar bir molekül olduğundan kendisi gibi polar olan maddeler için çok iyi bir çözücüdür arkadaşlar. Bu özelliğinden ötürü su, yani çözücü özelliğinden dolayı su, hücre sitoplazması, doku sıvısı ve kan gibi sulu ortamlarda pek çok maddenin taşınmasını sağlar. Bakın şu tarz sorularla karşılaşırsınız. Mesela der ki maddelerin, çeşitli maddelerin kanda, suda bulunarak taşınabilmesi suyun aşağıdaki hangi özelliğiyle açıklanabilir? O zaman iyi bir çözücü olması diyeceğiz. Yine çözücü özelliğinden dolayı su, metabolizma sonucu oluşan pek çok atık maddenin seyreltilerek canlıdan uzaklaştırılması da rol oynar. Mesela vücudumuz için zehirli özellik gösterebilen amonyak gibi, diğer taraftan üre gibi maddeleri biz suyla seyreltiyoruz. İşte bu seyreltme işlemi suyun hangi özelliğiyle ilgilidir? İyi bir çözücü olmasıyla doğrudan ilişkili arkadaşlar. Ve tabii ki su kohezyon ve adhezyon kuvvetine sahiptir. Aynı moleküllerin birbirini çekmesiyle oluşan kuvvete kohezyon denir. Mesela su molekülleri arkadaşlar kendi aralarında hidrojen bağlarından ötürü bir kohezyon kuvveti oluşturuyor. Bu kuvvet su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının çekim gücüyle meydana gelir. Kohezyon kuvveti su kütlelerinde su yüzeyinde delinmesi güç bir gerilim oluşmasına neden olur. İşte biz buna arkadaşlar suyun yüzey gerilimi adını veriyoruz. Mesela bazı hayvanların su yüzeyinde bu özelliğinden faydalanarak su üzerinde batmadan yürüyebilmeleri ve arkadaşlar avlanabilmeleri suyun kohezyon kuvvetiyle moleküllerinin bir arada tutulmasıyla doğrudan ilişkili. Yani yüzey gerilimine sahip olmasıyla ilgilidir. Bakın arkadaşlar, mesela aşağıdaki şekilde görüyorsunuz bir böcek rahatlıkla su yüzeyinde ne yapabiliyor? Durabiliyor. İşte bu suyun hangi özelliğiyle ilgilidir dediğimiz gibi suyun tabii ki kohezyon kuvveti dolayısıyla yüzey gerilimi ile ilgilidir.
Arkadaşlar bir molekülün diğer bir yüzey molekülünü çekmesiyle oluşan kuvvete de adhezyon adını veriyoruz. Adhezyon kuvveti arkadaşlar suyun farklı moleküllere tutunmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar iki kuvvet görmüş olduk. Çok basit bir örnek. Mesela elinizi şöyle bir bardak suya daldırıp çıkardığınızda yer çekim kuvveti olmasına rağmen parmağınızın ucunda bir damla suyun öylece adeta yapışıp kaldığını görebilirsiniz. İşte bu suyun hangi özelliğiyle ilgilidir? Parmağımın molekülleriyle su moleküllerinin, ki farklı cins moleküller bunlar, birbirini çekmesi yani adhezyonla ilgilidir. Suyun kohezyon ve adhezyon kuvveti sayesinde canlılar yer çekiminin tersi yönünde su ve suda çözünen maddeleri kesintisiz bir sütun halinde ne yapabilir? Taşıyabilirler arkadaşlar. Mesela bitkiler kökleriyle aldıkları su ve suda çözünmüş maddeleri mesela ksilem adını verdiğimiz borulardan yukarıya doğru bu iki kuvvet sayesinde ne yapabilmektedir? Doğal olarak taşıyabilmektedir. Mesela şu şeklimize bakalım lütfen. Arkadaşlar şeklimizde bir bitkinin kökünü görüyorsunuz bakın. Şurası 1 numara. Bitki köküne su giriyor. Su girdikten sonra ksilem borularından bakın kırmızı okla simgeliyorum şu anda bu taşınmayı. Yukarıya doğru rahatlıkla taşınıyor ve yapraklara geldiğinde buharlaşmayla ne yapıyor? Vücudu terk ediyor. Şimdi burada can alıcı nokta şu arkadaşlar. İşte su molekülleri yapraklardan buharlaşma şeklinde uçup giderken, buharlaşıp giderken alttaki suyu ne yapıyor? Tutup çekiyor. Çıkan alttakini çekiyor. Böylece alttan yukarıya doğru kopmadan adeta yürüyen bir su sütunu meydana gelmiş oluyor. O zaman adhezyon ve kohezyon kuvveti bitkilerde suyun taşınması da rol oynayan çok önemli arkadaşlar bir özelliktir diyeceğiz. Gelelim suyun bir diğer özelliğine arkadaşlar. Suyun öz ısısı yüksektir oldukça. Peki arkadaşlar bu öz ısısının yüksek olması bitkilere ve diğer canlı gruplarına ne kazandırıyor? Suyun öz ısısının yüksek olması arkadaşlar vücuttan çıkıp giderken ne yapıyor? Beraberinde ısıyı da götürüyor. Böylece vücut soğumuş oluyor. Şimdi burada bir iki kavramımız var. Öz ısıyı da bir tanımlayalım. Suyun sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için suyun alması gereken ya da suyun sıcaklığını 1 derece düşürmek için sudan etrafa yayılması gereken ısı miktarına biz öz ısı diyoruz. İşte suyun öz ısısı yüksek olduğu için de vücuttan buharlaşıp giderken vücuttan neyi alıp götürüyor? Isıyı da götürüyor. Böylece insan vücudunda mesela ısı düzenlemesi sağlamış oluyor.
Basit bir örnek, vücut sıcaklığınız yükseldiğinde, mesela koşmaya başladığınızda hücresel solunum hızlandığı için oluşan enerjinin bir kısmı ısıya dönüşüyor. Bu da vücut sıcaklığını ne yapıyor? Arttırıyor doğal olarak. Böyle olunca vücut da terleyerek dışarıya suyu vererek su vücuttan uçup giderken beraberinde ısıyı da götürüyor. Böylece arkadaşlar suyun vücut sıcaklığını düzenlemedeki rolü de ortaya çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar suyun buharlaşma ısısı yüksektir. Bu sayede pek çok canlı terlediğinde suyun buharlaşması için gerekli olan ısıyı vücuttan ne yapar? Doğal olarak alır ve götürür. Böylece de vücut ne yapmış olur? Serinlemiş olur arkadaşlar. Şimdi bir diğer özelliği, suyun öz kütlesi buzun öz kütlesinden daha fazladır. Çünkü su dondukça hacmi artan bir bileşiktir. Bu sayede donan su, yani buz yüzeye çıkar ve buzun altında kalan sıvı suda canlılar rahat bir şekilde yaşamlarına devam ederler. Mesela elinizde bir buz parçasını bildiğimiz sıvı suyun içine attığınızda ne olur arkadaşlar bu? Arkadaşlar suyun yüzeyinde yüzmeye başlar. Mesela kutup bölgelerini, çok soğuk bölgeleri hayal edin. Örneğin kış mevsiminde bu bölgeler yüzeyde donduğunda, ki dış ortam eksi belki 50 santigrat derece. Eğer arkadaşlar bu buz yüzeyde değil de dipten itibaren oluşmuş olsaydı ne olacaktı? Sularda yaşayan canlılar yaşamlarını sürdüremeyeceklerdi. Ancak su donduğunda, yüzeyden donduğundan dolayı ve dibe batmadığından dolayı kara ortamıyla su ortamı arasında buz adeta bir bariyer oluşturuyor. Böylece buzun altında kalan canlılar rahatlıkla yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Ayrıca su enzimatik tepkimeler için arkadaşlar optimum ortam oluşturur. Ne demek bu arada optimum arkadaşlar? Optimum ortam şudur: İdeal ortam oluşturur. Mesela enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az yaklaşık %15 oranında su gerekiyor. Çok basit bir örnek arkadaşlar. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Yazdan kışa saklanacak örneğin neleri? Maddeleri, besinleri, meyveleri, sebzeleri genelde ne yaparız? Kurutarak saklarız arkadaşlar. Bunun sebebi nedir peki? Çünkü meyve ve sebzedeki su oranını azaltıyoruz. Üstüne mikroplar gelip konsa bile mikroorganizmalar kokuşmaya neden olamıyorlar. İşte bu arkadaşlar suyun nesiyle ilgilidir? Enzimatik aktivatör olmasıyla ilgili bir durumdur. Canlılarda bulunan yaşamsal sıvıların pH, ozmotik basınç, turgor basıncı ve iyon dengesi yine kim sayesinde korunuyor? Su sayesinde korunuyor.
Pek çok fotosentetik canlıda gerçekleşen fotosentez tepkimelerinde arkadaşlar su, hidrojen, elektron ve oksijen kaynağı olarak kullanılır. Bu sayede bu canlılar kendi besinlerini üretebilirken atmosfere de ne verirler? Oksijen gazı verirler ve dolayısıyla da ihtiyaç duydukları besinleri de bu yöntemle elde ederler. Bakın genel denklemini de yazayım arkadaşlar. Mesela fotosentezi düşünelim. Bitki atmosferde ne alıyor? Karbondioksit alıyor. Kökleriyle ne alıyor peki? Doğal olarak su alıyor. Bunların ne varlığında? Işık varlığında ve tabii ki kimin kontrolünde? Klorofil kontrolünde arkadaşlar. Bunlar tepkimeye giriyor ve ne meydana geliyor? C6H12 oksijen 6, yani şeker oluşuyor artı oksijen oluşuyor. İşte arkadaşlar bu atmosfere verilen oksijen, bakın arkadaşlar şu anda üstünü sarıyla çiziyorum. Bu oksijen nereden geliyor? Sudan geliyor ve bu da atmosfere veriliyor. Böylece atmosferdeki oksijenin belli bir değerde sabit kalması sağlanmış oluyor. O zaman yer kürede fotosentez yapan canlılar olmasaydı ve fotosentezde su kullanmamış olsalardı, o zaman arkadaşlar bu ne anlam taşıyor? Şu anlam taşıyor. Atmosferde yeterince oksijen olmayacak. O zaman oksijenli solunum yapan canlılar da yaşayamayacaklardı anlamına geliyor arkadaşlar. Evet dostlar, bu videoda sizlere inorganik maddeler nelerdir? İnorganik maddelerin tanımından bahsetmiş oldum. Vücuttaki fonksiyonlarından söz ettim. Su ve suyun özelliklerinden bahsetmiş oldum ve canlıların önemi ile ilgili arkadaşlar bilgilerini aktarmış oldum. Evet dostlar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.